Merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Temmuz. Bu kışın sökmeyip de, evet arkadaşlar, bu geçen seneden kalan patlıcanı deneme amaçlı olarak budadım. Bunların uçları kahverengileşmişti arkadaşlar. Onları kestim. Bakalım ne olacak. Şöyle küçük küçük dalları da aslında kesip de evet. Bir budadım. Bakalım ne olacak? Verim alacak mıyız? Şu an aylardan Mart. Mart'ın 20'si arkadaşlar. Yani ne oluyor 21 Mart'ta? Equinox değil mi? 21 Mart'ta bahar geliyor artık. Ondan sonra bakalım ne olacak. Burada bir tane daha vardı. Onu da öyle yaptım. Bakın aslında bunun içi kurumuş gibi. Yani yenisini de tabii ki ekiyoruz. Ama bu iki tanesini sökmedim arkadaşlar. Bir denemek için. Bakın şunların biraz içi hafiften kurumuş. Bırakacağım. Bırakalım, bir deneyelim bakalım ne olacak. Değil mi? Bakın. Şu iyi. Şu da iyi. Şu da biraz kurumuş. Merhaba arkadaşlar. Ben bu patlıcanı geçen sene kışın sökmedim. Ve de bıraktım. İşte kış geçti. Budadım falan. Ve de şey yaptı. Bu kışı atlattı arkadaşlar. Ve de bakın çiçekler açtı. Hatta şurada küçük bir tane de patlıcan başladı. İzmir'deyim. Ayın 21'i Mayıs ayı. Kendi diktiğim fidelerde ise şu an en iyi durumda olan bu arkadaşlar. En büyüğü bu. O geçen sene sökmediğim patlıcan sezon boyunca ne kadar patlıcan verecek onu da göreceğiz. Merhaba arkadaşlar. Haziran'ın başı. Üzerinde şurada 1, 2, arkada var 3, şurada 4, şurada 5, şurada 6. 6 tane patlıcan var. Ve de bol çiçek var. Bir de bu sene ektiğim fidelere bakın. Belki de bu yedincisi. Ha, burada bakın bir tane daha var. Sekizincisi.
Bir de bu sene diktiğim fidelerin en iyileri bunlar. En büyükleri. Onlar henüz çiçekteler. Şey yok. Henüz meyve yok. Yani buradan ne demeye çalışıyorum? Gerçekten kışı geçirebilirse patlıcan ikinci sene erken ürün verebiliyor arkadaşlar. Yani bütün sene boyunca ne kadar ürün verecek onu bilmiyorum. Onu bu yazın sonunda söyleyeceğim size. Bugün Haziran 14'ü arkadaşlar. Bu kışı geçiren, yani kıştan önce sökmediğim patlıcan bitkisi gayet güzel patlıcan verdi bir sürü. Şöyle göstereyim. Daha yenileri de geliyor. Bir de bakın daha küçük küçük bir sürü de daha veriyor. Şurada var mesela. Ondan sonra ve de gayet iyi bence, sonuç iyi. Normalden kendim ektiğim diğer fidanlar henüz meyve veremediler, sebze veremediler. Onlara da bir bakacağız. Yani strateji olarak ne olabilir diyorum. Şimdi bunun ne kadar ben patlıcan vermeye devam edeceğini bilmiyorum. Hala çiçeği var bakın, hala yeni çiçek veriyor. Eğer vermezse bile bunları söküp böyle Temmuz'da falan bunların yerine brokoli ekip zamanında bu şekilde bir dönüşüm de yapılabilir. Bu normal zamanında ektiğim fidelerden artık kendim biz bunu tohumdan yaptık arkadaşlar. Tohumdan ürettik. Bunlar hala çiçekteler gördüğünüz gibi. Henüz sebze vermediler. Merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Temmuz. Bu kışın sökmeyip de bıraktığım bakın patlıcan. Geçen hafta bir de dolu yedi bu. Ona rağmen hala canavarlar gibi devam ediyor arkadaşlar meyve vermeye. Şunlara bakın. Meyve sebze neyse yani artık. Ve de bakın hala hala veriyor arkadaşlar. Yani üzerinde. Ve de bu sene yeni ektiklerime göre daha fazla verim aldım bundan. Ve de hala bakın çiçek de veriyor yani. Diğerleri bu kadar verimli değiller. Onlar bir de yaprakları daha az olduğu için bu doludan daha fazla etkilendiler arkadaşlar. Ondan sonra yani bu sene şey yapmayacağım, sökmeyeceğim patlıcanları ve de böyle devam etsin. Eğer kendinize soruyorsanız ben patlıcanlarımı yazın sonunda ne yapacağım diye, yani siz bilirsiniz ama bence arkadaşlar toprağın bu şey yapmayın hiç, ben kendi yaptığımı söyleyeyim.
Hiçbir tarafını budamadım arkadaşlar. Toprağın böyle köküne toprak yığdım biraz. Ondan sonra kapattım. Ve de yani soğuktan dondan korumak istedim. Bütün yaptığım oydu. Ve de yani bu sene gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. En çok arı da geldi buraya. En çok meyveyi de sebzeyi de bu patlıcan verdi arkadaşlar. Ablam da şaşırdı aslında. Kendisi 17 yıl, 20 yıldır buralarda yaşıyorlar. Onlar da ekip biçiyorlardı. Merak etmemişler ya da kimseye sormamışlar herhalde. Biz şey değiliz, mühendisiz yani. Ablam öğretmen. Çiftçi değiliz. Kimseye de sormamışlar. Onlar da her sene <laughs> uğraşıyorlarmış. <laughs> Fidan yapacağım, fidan yetiştireceğim diye. Çok şaşırdılar. Sadece burada ben küçük bir tecrübemi sizle paylaşmak istedim. Emekli mühendisten benceler. Uyarsa.